Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. sekizinci hesabımdayım. on altı hesabımın yarısı sekiz yapar. sekiz benim uğurlu sayım. on altı tane top açacağız. Destansı dünya çapındaki epik oyuncular arkadaşlar. Destansı ya da epik fark etmiyor, ikisi de aynı. yedi tane futbolcu var yüz elli adetlik pakette. Marco Van Basten, Julio Cesar, Ji-sung Park, Fernando Torres, Rafael van der Vaart, Thomas Rosicky ve Lizarazu yer alıyor. Bu yedi futbolcu içinden çok sev- sevdiğim futbolcu Fernando Torres, Marco Van Basten'in gelmesini isterim. Paketteki en güçlü oyuncu. Dandik oyuncu geldi mi hızlıca geçeceğiz arkadaşlar. Hemen geçiyorum hızlıca. Çünkü on altı hesapta bunu yapıyorum. Zaman kaybedemem. Birinci hesabımıza Ji-sung Park geldi. Beşinci hesabımıza da Ji-sung Park geldi. Altıncı hesabımıza Lizarazu geldi. Yedinci hesaba ilk gün yedi yüz milyon indirme kampanyasından, e, ilk gün girişteki top açtığımızda Rafael van der Vaart gelmiş. Bugün de Torres, Rosicky ve Van Basten geldi. Toplam yedi epin üç dördünü almış olduk yedinci hesapta. En şanslı hesap o. Hızlıca geçelim. İptal dedik. ikide basalım. Yine dandik bir futbolcu geldi. Atlayalım. Bakalım. Son üç hesaba bir, en az bir tane epik çıkartıyoruz. Bakalım bu hesabımıza çıkartabilecek miyiz? Kaçıncı kere geliyorsun Linetti ya? Üçüncü kere geliyor. O da benim fark ettiğim. Evet. Epik geliyor. Sekizinci hesaba da destansı epik geliyor. Bakalım kimi verecek? Bak nereden biliyoruz böyle olduğunda. Ve Fernando Torres geliyor. En sevdiğim futbolcu bu futbolcular arasında. Gerçek hayatta da yani totalde de en sevdiğim forvet oyuncularından biri. Birinci sırada zaten forvette. Fernando Torres, El Nino, bebek yüzlü lakaplı, el alfabesiyle yazılmış dövmeleri var. Adam gibi adamdır. Karakter sahibi Fernando Torres. Güzel. Torres'i not aldık. dört hesap arka arkaya epik çıkarmış olduk arkadaşlar. <coughs> Son dokuz top kaldı. Hızlıca devam edelim.
Mitoma geldi. Japon harikası, son Japon harikası Mitoma. Brighton'da büyük ihtimal devre arası olmasa da yaz transfer döneminde büyük takıma transfer olacak arkadaşlar. Manchester City'nin adı ciddi şekilde geçiyor. Son beş top kaldı. Dragushin geldi. Romanyalı Dragushin. E, futbol renkli yanıyor ama Norveçli Gudmundsson geldi. Son üç topa düştük. sekizinci hesapta. Atlayalım. Tomiyasu geldi. Son iki. Brereton Diaz. Daha önce de gelmişti başka hesabıma. Ve son top arkadaşlar. Marco Van Basten'i istediğimiz için Marco Van Basten'in üstünde duralım. Dandik futbolcuyla kapatıyoruz. Torres'i ilk on birimize alalım. Ya da daha doğrusu kadromuza alalım arkadaşlar. Full seviye yaptık. El Nino'yu, Fernando Torres'i. Buraya da Costacurta gelecek. Costacurta'yı geldi mi tam oluyor. Kalecimiz sıkıntı bu hesapta da.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.